Evet arkadaşlar, biz Ömer Gamers, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Arkadaşlar Hello Neighbor Alpha üç oynayacağız. Biliyorsunuz biz bunu arkadaşlar önceden e, bitirememiştik bu Alpha üçü biliyorsunuz. Önceden oynadığımızda e, bu oyunu biz bitirememiştik biliyorsunuz. Bu arada kamera, bu arada şey mikrofonu buraya aldım. Biz bu, bu oyunu önceden oynadığımızda bitirememiştik. E, bu videoda arkadaşlar işte bitirmeye çalışacağız. Çünkü biz bu oyunu bitiremedik biliyorsunuz. Önceki oynadığımızda. Hani önceki oynadığımızda sanırsam. Yani şöyle alıyormuşuz, tamam. Şöyle elmamız, şöyle bakayım. Hmm, slotumuz var aynen. Şimdi şöyle bir girelim. Şunları şöyle atalım arkadaşlar. Evet, sandalye falan filan. Şöyle bir atalım bunları. Şöyle alalım. Tamam. Oha, masa kayboldu. Tamam. Evet, masayı kaybettik. Niye bilmiyorum. Masa gitti. Ha, masa buradaymış. Tamam, şöyle yapalım. Evet, şu eşyaları önce bir yerleştirelim. Şöyle bu arada alması biraz sıkıntı gibi bunun. Şu. Bu da bu ne işe yarıyorsa. Evet, sa evet burada bir tane çalar saatimiz var. E, şuraya bırak çalar saati. E, ne alakaysa artık. E, şunu da at gönder. Bu, bu iş bu hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. <laughs> Bu direkt kırılıyor. Tamam, şunları falan alalım da biz biz yeni evdeyiz diye şöyle taşıdık arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop, at, at abi, fırlat fırlat fırlat. Fırlat, hiçbir şey yapma. Evet, şimdi dürbünü bir alalım arkadaşlar. Dürbün bize lazım. Evet lan, hayır. Dürbünü atma. Ne oluyor? Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Arkadaşlar biliyorsunuz bu Alfa üçü biz bitirememiştik. Bu videoda işte bitirmeye çalışacağız. Önceki oynadığımızda bitirememiştik. Bayağıdır Hello Neighbor çekmiyordum. E, bayağıdır Hello Neighbor hatta gelmiyordu. Bayağıdır gelmiyordu. Alfa üç bitir, bitir, bitirdikten sonra arkadaşlar Alfa dörde geçeceğiz. Hayır. Bak yine aynı şey. Ben bunu nasıl kullanıyordum ya? Böyle alıyordum. Şöyle tamam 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 nasıl kullandığıma bakmak istedim. Okey. Şimdi arkadaşlar biz bu eve çok ses ses yapmadan girmemiz lazım. Şuradan bir girdik. Şurada bir yerde fener olacaktı. Aynen. Bingo. Zaten bizim fenerimiz var. Şimdi şöyle bakacağız. Hayır. Böyle açalım. Şimdi sanırsam şey yapmam gerekiyor ama ne alaka? Şimdi arkadaşlar hızlıca yukarı çıkmamız lazım. Banyo muydu, ne yapıyorum? Şimdi yukarı çıkmamız lazım yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yukarı çıkmamız lazım. Evet, burada biliyorsunuz şeye, bir tane, bir tane şey almamız gerekiyor.
Hoppa, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şurayı açmayacağım. Ne diyor abi? Magnet. Hmm, bizim bir tane mıknatıs bulmamız lazım. Hayır. Sakın sakın gelme gelme. Hayır. Ne yapıyorsun sen ya? Dur şu kapıyı bir açayım ben. Bir saniye. Şuraya biliyorsunuz girmeye çalışıyorduk. Abi aşağı atlayacağım ben buradan. Bizim bize mıknatıs lazım. Mıknatıs hemen şurada arkadaşlar. Şöyle dağıtabilirim kutuları. Mıknatıs hemen şurada duruyor. Tamam. Şöyle bir dağıt. Da dağıt kutuları. Şunların arkasında mıknatıs oluyor. Lan. Hoppa, fenere geç. Nerede? Mıknatıs. Ara aradığımız öğe buydu. Tamam arkadaşlar. Evet, mıknatısı bulduk. Bize mıknatıs lazım zaten biliyorsunuz. Şimdi gidip. Hayır hayır. Sakın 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 sakın. Gelme. Gelme. Atma atma. Atma şunu. Hayır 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 hayır. Sakın sakın atma atma atma. Atma atma. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Tamam, kaçmayı başardım. Hayır. Düştüm ya. Abi dur bir saniye. Şurada olduğundan emin olayım. Abi space tuşu mu zayıfladı acaba? Allah kahretmesin. Ses yaptım. Ya hayır. Arkadaşlar bir saniye, ben niye beceremiyorum? Ben niye beceremiyorum? Hı. Az zıpladım. Çok güzel, tamam. Açamaz ki. Ha, tabii canım tabii. Sen beni mi yiyorsun? Babayı kendi başına çal. Şimdi şuraya girmemiz lazım. Bize şu koltuk lazım. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum. Şu koltuğu şuraya yerleştirmemiz lazım ama orası biraz zor tabii. Şöyle kutu koyarsak geçebilir miyim? Nasıl bir ev oldu anlaşıldı. Şimdi şöyle bir şey yapsak arkadaşlar. Kutu koysak nasıl olur? Hani kutuyla oraya geçebiliyor muyuz? Tamam abi, kutu koysak geçerim herhalde. Şöyle bir adet kutu yeter sanırsam bize arkadaşlar. Şöyle birazcık uca gelmem lazım diye hatırlıyorum. Biz öyle mi yapıyorduk? Bir saniye. Bir saniye biraz daha ilerlersem. Hayır. Bu eğilerek olmayacak sanırsam. Çünkü az önce şey yapamadım.
O da aşağı düştü. Nasıl yaparız arkadaşlar? Hmm, bir dakika. Abi şöyle iki tane kutu mu alsam acaba ya da bir tane mi alsak? Bilm ya bilemedim. Bir dakika, şuraya koyacaksın. Alt taraf kapı ağzına. Benim şuraya bir şekilde zıplamam lazım. Ya şu... Hop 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 hop. Sakın sakın sakın. Kaç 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 kaç. Koltuğu aldım kaçıyorum. Koltuğu aldım kaçıyorum. Kaç kaç kaç. Tam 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 tam. Hoppa. Evet arkadaşlar, kaçmayı başardık, buraya geldik. Ya arkadaşlar nasıl bir adamsın ya? Baba baba hareketlere bak. Neyse. Arkadaşlar bizim bir şekilde yukarı gir, e, şuraya gir, amacımız şuraya girmek de. E, mavi anahtarı almamız gerekiyor ya, mavi anahtar. Abi yine gördü bu beni ya. Ya yine gördü bu beni. Senin olayın ne? Allah kahretsin. Şeyi fırlattım ya. Ya şeyi fırlattım, kafayı yiyeceğim. Hı. Tamam sen bir gir. Sen bir gir. Sen ne yapıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Bak ne yapıyorum ben? Şöyle bir gözetledim evini ama. Ne yapıyorsan artık. Yukarı amaç biliyorsun arkadaşlar, yukarı çıkmak ama şurada da sıkıntı var zaten. Şuraya girmenin problemi var biliyorsunuz, biz önceden yapmıştık bunu. Ee, izlemeyenler varsa o videoyu da izlesinler. Sadece karta koyarım. Önceki oynadığımızda problem yaşıyorduk. Vay şere. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Bir dakika, benim benim envanter mi dolu? Bu arada dürbüne ihtiyacım ihtiyacım yok değil mi? Dürbünü şöyle fırlat gitsin. Dürbünü fırlat. Dürbün orada kalsın. Beni kameradan izliyor. Gel buraya. Gel buraya kamerada. Al, al sana kamera. Terbiyesiz. Ne be? Al sana kamera. Kameranı sökerim senin. Şimdi burada ne var ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar bizim bir şekilde yukarı çıkmamız lazım biliyorsunuz. O yüzden sessiz olalım abi. Şu yukarıda şu yukarıda görüyor musunuz? Bir tane anahtar var. Anahtarı almanın tek yolu Ha, onu açmamız lazım. O anahtar bize lazım mı bilmiyorum. Lazım değil zaten. Yavaş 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 ilerlemem lazım arkadaşlar. Hayır. Nasıl gördün sen? Orada ne yapıyorsun sen ya? Ya Allah'ını seversen orada ne yapıyorsun sen? Abi gireceğim lan evine. Evine gireceğim lan. Hayır. Ah. Arabana bir şey yapamıyor muyum senin? Ya arkadaş bu herif psikolojimi bozacak ya. Arkadaşlar yorumları mutlaka yazın. Biz bu Alfa üçü nasıl bitireceğiz? Yakında hayır. Hayır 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 hayır. Olmaz. Olmaz öyle şey. Yok öyle dünya. Yok öyle dünya. Gel buraya gel gel gel. Şunu ben peşime takayım da bir. Hayır. He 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 tabii canım tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii. Atma. Gel. Gel hadi. Hadi görüşürüz. Hadi yakalayabilsen yakala. Hayır. Ay, yapamadım ki. Yapam. Kapıyı kapatamadım. Hayır. Ha, kaçtım. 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 Terbiyesiz herif ya. Ya sen hayırdır? Bir dakika gel sen buraya kardeş. Sen hayırdır? Hayırdır sen? Sen bir çık dışarı çık dışarı çık. Sen bir çık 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 dışarı çık. Baba gel buraya gel gel gel. Tamam tamam tamam. Tamam çok iyi oldu. Şuradan gireceğim. Hayır. Yakaladı orada beni. Hayır. Nasıl duydun sen beni ya? Kamerada yok ki abi. Psikopat herif ya. Psikopat herif. Ben de senin ne bileyim elektriğini keserim o zaman. Al. Sen bir dışarı çık, dışarı çık sen be. Sen bir dışarı çık, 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 dışarı çık. Hı hı. Al sana, al sana kamera, terbiyesiz herif. Hayırdır lan, ne bakıyorsun? Hayırdır ne bakıyorsun, ne oldu? Ne bakıyorsun ya? Arkadaşlar çıldırtacak bu herif beni. Şunu bir alıp bakar mısın? Baba. Hayırdır? Baba baba bakışlara bak. Terbiyesiz herif ya. Baba baba. Mutfağa mı girdin sen? Ha bir de oraya pusacaksın. Ne yapıyorsun sen orada? Manyak manyak. Tam manyak. Arkadaşlar bizim abi yukarı ulaşmam lazım. Kimse kusura bakmasın da. Şuraya girsem nasıl olur?
Buralarda. Sakın. Gitti sanırsam. Gitti. Hayır. Gitmemiş. Ben gitti sanıyorum. Ne oldu? Atma. Ulan. Gireceğim lan evine. Evine gireceğim. Ha, kapıyı da suratına kapattım. Ne oldu? He? Ha tabii canım. Tabii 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 tabii. Ne oldu? Ha bir de kapan kurmuş. Ha, ha yok öyle dünya. Kapan kurmuş bir de. Ne oluyor ya? Ha. Ne oldu? Kapan kurmuşsun bir de. Hayır, şöyle yapmam lazım. Kapanın üstüne atamıyor muyum bunu? Tamam ha. Şu kapanı al bakayım. Al sana kapan. Terbiyesiz. Tamam. Dürbünü al bakayım. Bak hala fırlatıyor. Görüyor musun? Hala fırlatıyor. Arkadaşlar bizim şekilde şuraya, şuraya girmemiz lazım. Koltuğu sabit koymam lazım. Koltuğu sabit koymam gerekiyor. O yüzden şöyle koyacağım sanırsam koltuğu da. Şöyle, şöyle koymayacak mıyım? Şöyle. Hayır ya, o şekil değil. Şu şekil. Arkadaşlar bizim bir şekilde oraya biliyorsunuz ulaşmamız lazım. Koltuk sıkıntı ya. Koltuk durmuyor ki yerinde. Bir dakika. Biz, ben bunu nasıl koyarım? Hayır öyle değil, öyle değil. Böyle yatay koymam lazım seni. Hayır. Şöyle koysam nasıl olur? Böyle mi olacak abi? Nasıl koltuk oldu? Tam oturmalık oldu ama oturmalık istemiyorum ben. Sanki böyle iyi gibi. Hayır hayır. Bir dakika, gel buraya. Gel gel gel, seni kaybetmem. Arkada da saçma salak müzik çalıyor. Abi sustu ya, nihayet sustu. Bak hala. Beni arıyor, beni arıyor. Beni arıyor arkadaşlar. Sen duruyorsun değil mi sabit? Şöyle eğilerek gelsem sana nasıl olur?
A- araya sıkıştım. Araya sıkışırım böyle de ama. Ya sen şu dürbünü bir, bir gönderir misin birader? Dürbünle bir işim yok benim. Şunu X slot'u alır mısın? Tamam. X slot'umu al şunu. Hayır öyle değil. Abi bak böyle yatay, bak yatay bir şekilde durursan çok güzel olacak her şey ama olmuyor işte. Senin uç tarafını da yatay, evet. Heh. İstediğim gibi oldun. Tamam, sağ ol. İs-, iste-, istediğim gibi oldun yani. Aa, böyle de olmuyor ki. Böyle tam istediğim gibi dursan. Abi durmuyor ki istediğim gibi sende. Şu tepesinden bir dakika. Aha. Vallahi aha oldun. Çok güzel, harikasın. Şöyle eğil. Kafadan geçmiyor ki, kafadan geçmiyor. Bak öbür türlü takılıyorsun. Senin böyle olmaman lazım. Biraz uğra-, uğraş istiyor arkadaşlar. Hayır. Öyle değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çözdüm ben olayı arkadaşlar. Olayı, olayı çözmeye çalışıyorum. Ne yapıyorsun? Çıldırdı koltuk. Bir saniye. Anca bu kadar oluyor sanırsam. Şöyle koymayı denesem nasıl olacak? Bak şöyle. Ama böyle de olmaz ki. Bak yatay durursan anlaşırız. Abi geçmiyor. Şuraya takılıyor kafası. Ben şuraya geçmek istiyorum. Şuraya geçersem çok iyi olacak da. Benim oradaki tabloyu şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Orası, orası çok önemli benim için. Hayır. Az önce çok güzel durmuştun sanki ama. Ha, işte bu şekilde dursan. Seni öyle devireceğim ama işte o fizik yok. Hayda. Koltukla mı denesem? Bir dakika. Oraya atlamanın başka bir yolu yok ki ya. Ne oluyor ha?
Lan baga girmiş. Oha, baga girmiş dedim. Baktan kurtuldu. Baga girmiş orada, sıkışmış beni ararken. Lan! Evin içine kamera mı döşedin sen? Şaka yapıyorsun. Kameralar evin içinde ne arıyor? Dürbün de gitti tabi. Git git. Ya arkadaşlar çıldıracağım. Burayı biraz yapmazsa sanırsam biraz zor ya. Burası niye bu kadar zor anlamadım. Yani var ya, yapana kadar abi terledim resmen ya. Harbi terledim. Bak baba. Hayırdır bir saniye. Hayırdır. Hayırdır sen. Gel buraya, gel gel gel. Bak bak bak. Abi terbiyesiz herif içeri şey döşemiş, kamera döşemiş. O kameralar yok, o kameralar yok olması lazım ya. Tırmansana. Kameradan fark ediyor beni. Her yere kamera döşedi kesin bu, o yüzden. Arkadaşlar yukarı nasıl e, ulaşacağımız bir yol olmalı kesinlikle ya. Bu yukarı ulaş, ulaşmam lazım abi. Yani hayırdır? Senin o kameranı sökeceğim ben. Sen bekle bekle. Bu ne ya? Hiçbir şey yok. Ha, çek çek. Ha, çek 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 çek. Video çek. Şu kameraları söktüm. Hayır hayır hayır. Hoppa, kesinlikle olmaz. E, çıksana ha. Şöyle. İşte bu kadar. Koltuk neredesin? Koltuk bak, beni deli etme. Şuraya, şuraya bir ışık ışık lazım arkadaşlar. Yok mu şarteli falan, ya da şunu alayım ben. Bir saniye. Şunu ışık olarak kullansam nasıl olur? Güzel olmaz mı? Işık olarak kullanalım biz bunu. Bak yine şey kurdu. Hmm. Şey kurdu yine. Okey. Otomatik kuruyor bunu. Allah Allah, ben nasıl yapacağım abi, bir dakika. Öyle değil işte bak. Öyle yapınca da öyle yapınca da yapmıyor. Hadi artık ya. Abi alt tarafı şimdi kapı, kapıyı suratına kapatsam nasıl olur? Bu hoşuna gitmez değil mi? Ama bak. Benim amacım şuraya ulaşmak. Hayır hayır. Gitme ya. Koltukta da olmayacakmış ki bu iş. Arkadaşlar en iyisi şöyle yapalım. Hiç zorlamayalım abi. Biz, biz şu kutularla falan deneyelim bunu. Bence ne diyorsunuz? Biz bunu kutularla yapar mıyız? Yaparız abi.
Şu hayır hayır gitme gitme. Ha, son anda tuttum. Gitme ya. Ha. E şunu gönder. İkinci kutuya gerek yokmuş ki. Hayır, ben de burada trif yapıyorum. Hayır. Abi nasıl geçeceğim ben oraya? Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın ya. Ben orayı nasıl geçeceğim abi? Oha yani. Yani oha. Yuh. Her yerde şey döşemiş. Her döşe kameraları. Kamera var her yerde. Ay çıldıracağım arkadaşlar. Asıl amacım şu şeye ulaşmak ama ulaşamıyorum ki. Dur şuraya ış, ışık tutmam lazım. Evet geç abi, tamam. Şimdi şöyle mıknatısı şey yapmam lazım. Evet bak görüyorsun, magnet diyor zaten. Ee, benim oraya geçmem lazım. Şu koltuk durmadığı sürece bunu yapmam imkansız. Hayır hayır. Ya abi niye koltuk düşüyor ya? Burada başka kullanıcı, kullanabileceğim bir şey yok mu? Arkadaşlar yorumlara artık yazacaksınız. Ee, çünkü çıldıracağım abi. Biz bu oyunu yani var ya. Dur bakayım. Şuraya şöyle şeysiz tırmansam. Abi tırmanmıyor ki işte. Tırmanmıyor, olmuyor. Ben ne yapayım? Oha. O nasıl kurtulmaydı öyle? Ulan gireceğim evine yeter artık. Dalıyorum ben ya. Abi dalıyorum. Ben dalıyorum valla. Hiç kimse kusura bakmasın, ben dalıyorum. Hop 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 şöyle. Ya bir dakika, sen oradasın değil mi? Senin kamerana mı kaldık? Oha! Ne yapıyorsun sen? O zaman şöyle yapacağız abi. Şu kamerasını bir alır mısın şunun? Kamera sökmekten beter oldum ya. Her yere kamera döşemiş. Ne ya? Çıldıracağım abi. Ben nasıl gireceğim o... E şuradan yol açsam ya. Akıllı, akıllı etsem. Şuradan yol açsam nasıl olur? Bak hemen hemen şuradan. Şuradan yol açayım ya. Hayır. Tamam abi. Kaç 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 kaç. Koşsana. Shift'e basıyorum. C T R'de de eğ-, eğilmiyorum ki abi. Shift'e basıyorum alt tarafı. Yine basmama rağmen yine de koşmuyor.
Ampul patlamış herhalde. Hayır. Oha ya. Ya nasıl ya? Arkadaşlar siz yorumlara, yorumlara mutlaka yazın. Burayı ben nasıl yapacağım abi? Ama da bir sonraki bölümde biz buraya geçmeye çalışırız. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Ben burayı nasıl geçeceğim? Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Görüşürüz.